Öleceğim ama bu, bu şekilde devam edersem hayatıma öleceğim. Bana çarpıp kaçan değil mi lan? Abi? Abi iyi misin? A abi iyi misin abi? Abi lan? Allah aldı en son yanına. Biz nasıl bir mahallede yaşıyoruz? Acilen bu mahalleden taşınmamız lazım. Burada bizim can şeyimiz yok. Can sağlığımız, can güvenliğimiz yok. Benim acilen parayı bulup bu mahalleden taşınmam lazım. Bak ben böyle bir mahallede yaşayamam. Evimin yönünü unuttum. Ah! Dur! Merhamet et.